Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle karşınızdayız. ABD Sismik Ajansı tarafından yapılan açıklamalara göre Şili'de 6.1 şiddetinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Şili'de 6.1 şiddetinde deprem meydana geldiği ifade edildi yapılan açıklamalarda. ABD Sismik Ajansı ve Meteoroloji Uzmanlığı tarafından yapılan açıklamada Şili'de 6.1 şiddetinde deprem meydana geldiği açıklanmış durumda. Şilili yetkililer tarafından yapılan açıklamalarda depremin oluştuğu bölgede şu ana kadar bazı yerlerde yıkıklar, göçükler oldu ama yaralıların olup olmadığı bilinmediği aktarıldı. Herhangi bir yaralının şu ana kadar olup olmadığı tam olarak bilinmiyor ama yok denildi. Net olaraktan bir bilgi verilmese de şu ana kadar yapılan araştırmalarda herhangi bir yaralı veya ölüye ulaşılmadığı dile getiriliyor. Şilili yetkililer tarafından yapılan açıklamalarda göçük meydana gelen yerlerde özellikle ABD tarafından yapılan açıklamalarda yerin derinliğinin 100 kilometre olduğu, bundan dolayı da depremin biraz daha ucuz atlatıldığı açıklanıyor. Yapılan açıklamalarda merkeze yakın bir bölgede gerçekleştiği dile getirildi. Bu 6.1 şiddetinde meydana gelen depremle alakalı, Şili'de meydana gelen depremle alakalı. Şili de bir deprem ülkesi. Şili'de sıklıkla depremler meydana gelmekte. Bizim ülkemizde aynı şekilde sıklıkla depremler meydana geliyor.
Bundan dolayı depremlerle alakalı ne önlem alırsak alalım, deprem anında ne yapacağımızı bilmeye, çocuklarımızı eğitmeye özen gösterelim. Buradan Şili'ye tekrardan geçmiş olsun
Dileklerimizi iletiyoruz.
Geçen günlerde de aynı şekilde Filipinler'de de deprem meydana gelmişti 6.5 şiddetinde. Oraya da tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Orada da ölü ve yaralılar var maalesef. Depremlerle alakalı önlemlerimizi lütfen alalım. Şimdilik.